Hı, Betül de yapacak. Yardım et Betül.
Tamam. Nerede?
Burada. Aç onu. Hı.
Açamıyorum. Şey.
Hı. Hı. Hı.
Nerede? Nereye koyacağım?
Bunu. Hı.
Nereye?
Koy. Tamam. Hı hı hı. Hı hı.
Nereye dökeyim bunu? Hı. Yere mi? Masaya mı dökelim?
Hı hı. Hı.
Hı. Nerede?
Hı hı.
Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar, biz vazgeçtik. Betül ağzını kapatacak. Ben de kapatacağım. Bekleyin, geliyorum. Aa. Mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, başlattım mı Betül bilmiyorum artık ama. Şimdi ben Betül bana şunu ver. Heh, aldım. Yerlerini değiştireceğim. Nerede bu? Betül, öbürünü ver bana. Heh. Ver onu bana. Şimdi yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kova nerede? Burada. Şimdi yapacağım. Betül Ece durdur.
Ben bu kadar olacağını, yeterli olduğunu düşünüyorum. Ay. Video açık mı? Ay, bu ne?
Evet. O şey öbür ucu.
Tam konuşma sen. Bunu buraya koydum. Kaplar. Çikolata sosunu ver bana. Ay, korkuyorum. İnşallah güzel yaparım. Bu benim kabım. Çikolata sosu mu bu?
Hı hı.
Serbest. Akıyor mu? Bana. Betül sen konuşma, ben konuşacağım.
Hı. Hı hı.
Çünkü yasak. Bu değil. Senin bardağın.
Hı.
Şu.
Şu. Tut tut tut.
Sus. Tövbe estağfurullah.
Geliyor geliyor. Hep yanlara sıkın. Öbür yerlere.
Tamam.
Tamam, çok oldu.
Buz getir bana. Ay başım döndü. Bunu buraya bıraktım.
Getiriyorum.
Şöyle. Aa, çok merak. Neden söylemiyorsun bunun burada olduğunu? Videonun önünü kapatıyor ya. Ver.
Şurada.
Buzlar nerede? Lan bunlar hiçbiri çıkmıyor.
Abla yavaş.
Bir dakika, buraları düzenleyeceğim.
Ne yaptın?
Evet arkadaşlar. Şimdi buzlarımı falan koydum biraz. Bir tane buna, bir tane şuna. Bir tane daha. Tamam yeter zaten. Betül bunu mu alayım? Bana elle evet sen lütfen. Tamam. Doğru mu döküyorum? Sen videoda gözüküyor musun? Sen öbür tarafıma geçeceksin.
Hı hı.
Kahveyi az mı yaptık, çok mu? Bu az mı? Çok mu?
Hı.
Çoksa evet yap. Bu az mı çok mu? Az. Azsa evet buraya elle. Tamam. Tekrardan yapacağız o zaman. Kahve bu mu?
Hı hı.
Tövbe estağfurullah.
Köpük oldu inşallah.
Biraz.
Bardaklar nerede?
Dur.
Bu zaten kap. Benim bardağım bu. Kimin bardağı senin?
Hmm.
Doğru mu? Biraz gördüm.
Yeter.
Tamam doğru.
Yeter.
Benimki buradaydı. Gördüm biraz. Neyse bu hile sayılmaz. Aa, bana yetmedi gibi. Yetti mi bana? Herkese yetti mi?
Hı?
Çikolata soslarını ver.
Bilmiyorum.
Çikolata sosu. Elime, elime. İnşallah ben beyaz çikolata sevmediğim için sıkmayacağım. Pipetin aa! Ucu.
Hı hı.
Çikolata.
Hı.
Aa!
Oldu.
Tadına bakacağım. Şeker yok. Tam bu kadardı. Şimdi çekelim. Ağzını açalım. Betül Ece, videomuz nasıldı?
Güzeldi.
Tadına bir bakar mısın? <laughs> Ben yaptım.
Güzel. Bunda çok beyaz sos var.
Aşırı güzel.
Mis gibi.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Çak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Unutmayın.